Merhaba değerli izleyenler, bir Turizmir programıyla tekrar karşınızdayız. Bugün konuğumuz Residance Otellerinin müdiresi Sayın Esen Doğan. Esen Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İzmir'i konuşacağız, turizmi konuşacağız ama isterseniz sohbete önce Residance Otel'den başlayalım.
Evet.
Bize biraz otelinizi anlatın.
Tabii ki, tabii ki memnuniyetle. Residance Otel 2009 yılında Mürsel Paşa Bulvarı'nda fuarın hemen karşısında hizmete girdi. Resmi olarak Turizm Bakanlığı denetiminde 4 yıldız standardında butik otel olarak geçiyoruz. Toplam 33 odamız var. Bu odalarımızdan bir tanesi suite, diğer geri kalan 32 odamız standart oda. Standart oda diyoruz ama odaların dizaynı, döşeniş, yani odanın dekore şekli, bütün odalar VIP statüsünde. Onun haricinde Türk hamamı, sauna ve jacuzzi'den oluşan bir wellness bölümümüz var. 2 adet toplantı salonumuz var. 8. katta bir alakart restoranımız var. Yani otelimize baktığınız zaman bir misafirimizin tabiriyle hep şey yapıyorum ben de, tarif ediyorum. 5 yıldızlı bir otelin minyatürü gibi.
Evet.
Bütün olması gereken şeyler mevcut, birimler mevcut. Sadece kapasite olarak küçük.
Evet. Ama bu tür mekanlar için işletmeciler şöyle bir tanım kullanır. Mekanımız küçük olsa da yüreğimiz geniş derler, yüreğimiz büyük derler.
<laughs> Evet, evet.
Siz de o pozitif enerjiyi veriyorsunuz zaten duruşunuzla.
Biz şey diyoruz. <laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim. Bizim evet otelimiz küçük olabilir ama içerisinde vermiş olduğumuz hizmet kalitemiz büyük. Doğru söylüyorsunuz. Yani tespitiniz doğru.
Evet. Evet. Peki efendim, içinde bulunduğumuz yılın son günlerini yaşıyoruz 2012'nin. Kış mevsimi sizin için diğer sahil kenarındaki tesislere göre ölü mevsim midir yoksa yılın 12 ayı belirli bir standart şeyimiz var mı, müşteri akışımız?
Şimdi şehir otelciliği, yani şehir otelleri tabii ki 12 ay hizmet verir ama bizim de tabii ki dönem olarak düşüşlerimiz var. Yani işte sahil otelciliğinin hareketlendiği Temmuz, Ağustos, Haziran, Temmuz okulların kapanmasından sonra Haziran, Temmuz ayından sonra Haziran ayından sonra bizim de düşüşe geçtiğimiz aylardır. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında bu 3 aylık süre şehir otelciliği için sancılı bir dönemdir. Çünkü herkesin işte tatil yaptığı, ailesine, kendine vakit ayırdığı bir dönemdir. Yıllık izinlerini kullandığı, çalışanların yıllık izinlerini kullandığı bir dönemdir. Ama onun haricinde geri kalan o 3 ay haricindeki süreçte tabii ki şehir otelciliği hani iş odaklı olduğu için ve şirketler sürekli tabii ki bu yönde iş trafiği yoğun olduğu için hareketli geçer. Yani bir sıkıntımız yok.
Evet.
Sadece 3 aylık süreç.
Evet. Peki iki tane toplantı salonundan bahsettik. Bu toplantı salonlarımıza Belirli şirketler belirli amaçlar için elbette ki başvurup kullanıyorlar.
Hı hı. Evet.
Kaçar kişilik salonlarımız?
Şimdi 2 adet toplantı salonumuz var. Bunlardan bir tanesi workshop olarak tabir ettiğimiz 10 kişilik bir toplantı salonumuz. Diğer toplantı salonumuz da 30 kişi kapasiteli. En çok rağbet gören salonumuz 10 kişilik workshop salonumuz. Çünkü artık günümüzde şirketler kendi iç bünyelerindeki iş görüşmeleri olsun veya personel seçimi olsun, bu tür yapacakları görüşmeleri şirketlerinde değil de ya da bulundukları yerde değil de farklı bir ortamda yapmayı tercih ediyorlar. Yani yeni trend günümüzde bu. Böyle olunca da tabii ki bu workshop salonumuz işte haftanın 2 günü, 3 günü rahat dolu oluyor. Onun haricinde diğer 30 kişilik toplantı salonumuzda da şirketler kendi eğitimlerini, eğitim toplantılarını yapıyorlar.
Evet. Evet, Mehtap Köse sormuş. Butik otel ne demektir? Anlamadım. Açıklar mısınız diye sormuş.
Butik otel 4 yıldızın yani 5 yıldız statüsünde sunulan hizmet anlamında, kullanılan mefruşat olsun, otelin genel anlamında kalitesi bakımından 5 yıldız standardında. Ama biraz önce dediğim gibi kapasite olarak küçük olduğu için bu şekilde sınıflandırılıyor. Yani 5 yıldız kalite anlamında 5 yıldız ama standart anlamında, yani kapasite anlamında küçük otellere deniyor butik otel.
Evet, bunu da öğrenmiş oldu izleyenimiz Mehtap Köse.
Yani butik otel olmak aslında kolay değil, çok kolay değil. Yani bakanlığın hemen işte her tabiri caizse her önüne geldiği otele işte sen küçüksün, butiksin sen şeklinde olarak algılanmasın.
Küçük otele verdiği bir şey değil.
Bu ciddi bir denetimlerden sonra işte kullanılan malzemelerinize bakıyorlar. İşte efendim odalarınızın kullanılan malzemelerine bakıyorlar. Bunun gibi vesaire çok detaylı bir inceleme sonucunda bu butik otel şeyini veriyorlar.
Elbette yani bakanlık da burada aslında çok da haksız değil. Çünkü sonuçta siz Türkiye'nin özellikle yurt dışından gelen konuklarına yansıyan yüzüsünüz.
Hı hı. Hı hı.
Bir anlamda Türkiye'nin aynasısınız. Yani siz nasıl yansıtırsanız o gelen kişinin kafasında bize göre Esen Hanım ve Esen Hanım ekibinin verdiği hizmet kadar tanınacağız orada.
Evet. Evet tabii.
Evet veya verdiği hizmetin kalitesi kadar not alacağız.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Dolayısıyla bu anlamda bakanlığın sizlerle olan o ince çalışması ve detaylı çalışması bana göre yerinde de bir çalışma.
Hı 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 hı. Yani zaten bakanlığın bu tarzda denetimlerini sık yapması ya da işte otellerin kalitesini sınıflandırması, doğru anlamda sınıflandırması çok önemli. Çünkü dediğiniz gibi işte birçok şehre gidiyoruz. İşte siz o bakanlığın tanımlamasına göre hareket ediyorsunuz. 4 yıldızlı otelde kalacaksınız. Belli bir 4 yıldızlı otelden beklentiniz vardır. Ama gittiğiniz zaman otele onu bulamadığınız zaman orada bir tabii ki doğal olarak bir hayal kırıklığı, bir şey oluşuyor.
ne denir? Yani bir hüsrana uğruyorsunuz, öyle tabir edeyim.
Evet.
Onun için o şey önemli tabii ki.
Metin Kaya sormuş. Bir otelin olmazsa olmazı nedir? Fiyatı, havuzu, yemeği, açık büfesi. Yani otel seçerken neyi kıstas almamız lazım?
Şimdi şehir otelciliği olarak konuşacaksam şehir otelciliğinde benim için önemli olan üç şey vardır. Birincisi, misafir otele girdiğinde personel tarafından iyi karşılanıyor, güler yüz görüyorsa, ilgi alakayı olması gerektiği şekilde görüyorsa. İkincisi odasında yatağı rahat, odası temiz ve yatağı rahat. Güzel bir gece uykusu uyuyup ertesi günü de açık büfe sabah kahvaltısında hem gözüne hem de midesine hitap eden bir kahvaltı yapıp o otelden çıkıyorsa o en mutlu müşteridir benim kanaatim. Çünkü müşterinin çok fazla bir beklentisi yok. Olmuyor şehir otelciliğinde. Bu tabii ki yazlık yerlerde biraz daha şey olabiliyor. Çünkü bizde gelen misafir bir gün iki gün kalıyor. İş icabı gelmiş oluyor ama tabii ki tatil otelciliğinde, şehir kıyı otelciliğinde bu iş biraz daha yelpaze genişliyor. Çünkü orada bir 10 gün işte 15 gün kaldığı için tabii ki genel olarak tesisi daha şey yapabiliyor, inceleyebiliyor, detayına girebiliyor.
Evet, evet, evet. Bakanımız da İzmir'den ve bir soru daha gelmişti aslında. Sayın Doğan, size yöneltilen bir soru.
Hı hı.
Önümüzde Expo 2020 var ve İzmir'de otel sayısı, yatak sayısı yeterli mi?
Evet. Yani net bir cevap vereyim, yeterli değil tabii ki. Yani şu anda şöyle açıklayayım size. Şimdi İzmir Türkiye'nin 3. büyük şehri. Ama işte yapılan yatırımlar anlamında, sanayisi anlamında baktığın zaman geldiği noktada çok da hak ettiği yerde olmadığını düşünüyorum. Şimdi yani bu türde Expo gibi, Expo'nun haricinde de birçok işte kongreler, fuarlar düzenlenmeli ki İzmir hak ettiği noktaya gelebilsin. Şu anda tabii ki konaklama anlamında, otel sayısı anlamında Expo yeterli değil. O sürece kadar artık ona göre yani devlet büyükleri olsun, şehri yönetenler olsun bir planlama yapıp Expo'ya hak ettiği şekilde İzmir'in temsil etmesi lazım.
Yani neredeyse ben daha önce Expo'nun düzenlendiği metropolleri göz önüne aldığımda şu anki otelin neredeyse bir bu kadar daha yapılması ihtiyacı doğar gibi geliyor.
Hı hı. Yani
Önümüzde de süre var açıkçası, yani yapılabilir tabii devlet imkanlarıyla, özel müteşebbis de yapalım.
şu anda tabii şey de var. İzmir'de bir hareketlilik de var. Yani insanlar otel yatırımı yapma konusunda bir girişim var.
Ama tabii ki hani bu işin ne seviyesinde, neresinde onu tam bilemiyorum ama tabii ki o sürece kadar, yani Expo 2020 şeyine kadar bayağı bir otel şeyinin artması lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Turizm de elbette genel anlamda biz ekonomistlere göre şeydir, bacasız sanayi olarak adlandırılır.
Evet.
Ve aslında ekonominin içerisinde Türkiye'de başta Ege ve Akdeniz olmak üzere sahil kesiminde hizmet sektörü anlamında turizm sektörü çok ciddi bir istihdamı barındırıyor içinde.
Doğru, tabii.
Ve bu çok ciddi istihdam barındırırken ekonomiye yarattığı katma değer de çok ciddi bir miktarda.
Evet.
Belki yüz ölçüm anlamında Türkiye'nin %10'u gibi görünür bu alanın tamamını baktığımızda, baz aldığımızda.
Hı hı.
Ama nereden baksak ekonominin %60'ını da tek başına bu %10'luk kısım karşılar.
Evet.
Oradan şuna gelmek istiyorum. Mesela yatırımlar artacak dediniz. Yabancı yatırımcıların da gözü birazcık bölgemize döndü. Bölgemiz sanki turizmde yıldızı parlayan bir ülke olarak ön plana çıkıyoruz. İşte Danimarkalılar bildiğim kadarıyla bir 7 yıldızlı Çandarlı sahillerinin o bölgede yer arayışındalar.
Hı hı. Evet. Evet.
Hatta sağlık turizmi yapacaklar orada bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ciddi oranda bir sağlık turizmi yatırım var. Çeşitlendirmekten baştan söylemiştim. Biraz bunu açalım. Yani bizim İzmir'e gelen turistlerimize ne gibi, hangi başlıklarda turizm hizmeti veriyoruz? Sağlık turizmi, kongre turizmi?
Şimdi İzmir baktığınız olarak, lokasyon olarak çok can alıcı bir noktada. Hem işte dediğiniz gibi sağlık turizmine elverişli, hem <clears throat> sahil otelciliğine, sahil turizmine elverişli. İşte Çeşmesi'nden tutun Kuşadası'ndan Foça, yani birçok sahil kesimi var. Onun haricinde işte fuarlar, kongre, bunlara da elverişli. Tarih turizmi, yani bu yönde şeye de çok elverişli. İşte Efes olsun, Bergama olsun, tarihi bölgelere de çok yakın olması. Ama şu anda tabii ki bütün bu avantajlarına rağmen yine de hak ettiği noktada değil. Şimdi evet, yabancılar bu konuda biraz geç kalındığını bile düşünüyorum açıkçası. Bu daha önceden bence keşfedilip ya da bu fark edilip bir şekilde daha iyi bir noktaya gelebilirdi. Ama önemli olan sonuçta iyi bir şeylerin İzmir için olması. Şimdi işte dediğiniz gibi 7 yıldızlı otelin yapılması, yabancı yatırımcıların İzmir'de bir şeyler yapma arayışında olması, bunlar güzel şeyler. Bunlar İzmir'i keşfettiklerini gösterir. İzmir'i iyi bir noktaya taşıyacaklarını gösterir. Biz de bekliyoruz otelciler olarak tabii ki İzmir'in kalkınması bizlerin de kalkınması anlamına geliyor. Bunlar doğru orantılı şeyler. İnşallah istediği noktaya, istediğimiz noktaya en kısa zamanda gelir.
Evet. Aslında çok Türkiye'nin henüz yeni yeni yaşama geçirdiği bir başlık daha var. Ekoturizm.
Yani çok geçte kalındı bu konuda Türkiye'de. Türkiye evet gerek İç Anadolu'su olsun, gerek sahil kesimi olsun, gerekse Karadeniz olsun ve Doğu Anadolu'su gerçekten ekoturizm için ideal.
Hı hı.
Yani bir endemik yaşamı her farklı bölgede farklı farklı bir endemik ortamları görebilme şansı var. Bu konuda bilim yuvaları olarak adlanan üniversiteler yeteri kadar destek veriyor mu sektöre, turizm sektörüne?
Yani bunun tabii ki yeni bir kavram olması şu anda yeterli bir seviyede destek verdiğini düşünmüyorum. Bunun yeni bir kavram olması ve gelişerek daha sonra daha planlı hareket ederek oturacağını düşünüyorum. Yani üniversiteler olsun ya da bu yönde turizm alanında hizmet veren insanlar olsun çok yeterli bilgiye sahip olduklarını düşünmüyorum. Ama zamanla bu da oturacaktır. Planlama çerçevesinde bir şeye ulaşacaktır diye düşünüyorum.
Evet, başta Balçova bölgesi olmak üzere termal yataklar var o bölgede. Oralarda nasıl turizm yatırımları size göre yeterli mi? O sıcak su veya işte birçok hastalığa iyi geldiği iddia edilen o suların olduğu bölgede nasıl tesisler yapılmalı, nasıl hizmet verilmeli sizce?
Şu anda 3 tane tesis var zaten orada.
Hı hı.
Yani işin hani o boyutunda bakarsanız sağlık turizmi boyutunda oradaki işte sıcak suların, şifalı suların olduğu bir bölgede tabii ki hani 3 tane tesis değil daha farklı ama yer olarak da hani yatırım yapma anlamında çok elverişli değil herhalde. Yoksa bir şekilde orası değerlendirilirdi diye düşünüyorum. Yani sadece 3 tane tesiste değil de daha geniş bir çerçevede başka şeyler de yapabilir. Ama orada en gözde şu anda termal tabii ki. Orada oturmuş bir sistemi var, düzeni var. Yurt dışından sağlık turizmi yapıyor ve bu işi de çok iyi yaptıklarını düşünüyorum açıkçası. Danimarka'da olsun birçok ülkeden insanlar fizik tedavi için sağlık turizmi adına o bölgeye geliyorlar. Ama tabii ki sadece o orasıyla değil. Yani bu işi bütünüyle İzmir olarak ele alınması lazım. Ama şu anda dediğim gibi o konuda bir yeterli bir şey yok, girişim yok yani.
Evet, umarım bu Expo 2020 o bölgeyi de hareketlendirir.
İnşallah.
Turist sayısı arttı fakat otellerde satışa çıktı. Bu nasıl çelişki? Anlatır mısınız? Ahmet Dursunoğlu sormuş.
Bunu şehir otelciliği için mi soruyorlar yoksa şey için mi? Yani tatil merkezlerindeki şeyler mi?
Soruyu tam sorulduğu gibi turist sayısı arttı.
Her iki şekilde şöyle cevap vereyim.
Evet.
Şimdi Antalya bölgesini bir ele alalım.
Hı hı.
Antalya bölgesinde Yani nereye baksanız otel.
Evet.
Özellikle 5 yıldızlı yatırımlar çok ön planda olmaya başladı. Şimdi bir şeyi dengeli yapmazsanız, eğer planlı bir büyüme olmazsa, planlı bir girişimde bulunulmazsa, gelişigüzel yapılınca tabii ki belli bir süre sonra o pastadaki pay küçülüyor. Şimdi Antalya'nın tabii ki Antalya İzmir'e göre kıyasladığımız zaman hani Antalya'da otel sayısının çok olmasından dolayı bu örneği veriyorum ama Antalya aynı zamanda da dengeli bir şekilde şey de var orada. Yani işte kongre turizmi de yapıyorlar. Yazın sahil otelciliği de yapıyorlar. Daha geniş çerçevede hizmet veriyorlar. Ama İzmir'de spor, evet, yani birçok kişinin kış sezonunda bile Antalya bölgesi tercih edilen bir nokta.
Spor amaçlı yapıyorlar.
Tabii orada otel sayısı çok fazla. Çok fazla yatırım olunca da yani Antalya'da işte otelcilik gelişiyor, işte kongre turizmi oluyor. Burada şey olarak düşündükleri zaman yatırım yapılıyor ama çok yatırım olunca da bu sefer tabii ki yani arz talep dengesi. Onun için belli bir süre sonra tabii ki istediklerini bulamayınca da satışa çıkarıyorlar.
Evet, en son bir satış hikayesi geçtiğimiz gün medyaya da yansıdı.
Hı hı.
Erotik bir otel yapılmıştı Kemer'e.
Hı hı.
<laughs> Yanlış algılanıyor bu bölgede diye isim değişikliğine gidilmiş, el değiştirme, şirket bir başka şirkete devredilmiş.
Yani. Hı hı. Şimdi İzmir içinde mesela şimdi Expo işte eğer Expo'yu kazanırsak okey. Ama Expo olmadığı takdirde mesela herkes tabii ki Expo'ya yönelik olarak bir yatırım yapma planı yapıyor şu anda. Otelcilik anlamında. Bu anlamda yani gelişimler fazla. Eğer olmadığı takdirde İzmir'e herhangi bir ekstra olarak sanayi yatırımı olmazsa, fazla bir ekstra bir turist planlanandan fazla bir turist gelişi olmazsa İzmir'de de bu satılık otel şeyi artacaktır tabii ki.
Evet. Sonuçta bu tür işletmelerin, bu bacasız sanayinin bacasının tütmesi tamamen gelecek turist sayısıyla ilintili.
Tabii işle doğru orantılı. Yani arz talep meselesi. Siz onu eğer sağlayamazsanız şehrinize sizin fabrikalar kurulmaz. Tam tersi fabrikalar kapanır, başka noktalara taşınırsa. Şimdi bir Atatürk Organize'ye gidin mesela. Ben çok sık gidiyorum mesela. Orada çok yoğun tempoda çalışan, iş yoğunluğu olan birkaç fabrikanın mesela işte Turgutlu'ya, Manisa'ya taşındığını öğrendim geçenlerde. Siz ilave yatırımlar kazandırmayıp şehre, şehirde olan da eğer dışarı giderse sonra tabii ki Sonucu pek şey olmaz tabii ki. Planlandığı gibi olmaz.
Evet, ben bu konuda tamamen katılıyorum size Esen Hanım. Yani bugün Manisa büyük şehir oldu çevremizde. Denizli büyük şehir oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla oradaki yaşam şekli ve oradaki sosyal hareketlilik de bu yasayla beraber değişecek.
Mesela en güzel, ben hep bu örneği veririm. En güzel örnek İstanbul'dur. Şimdi benim ilk otelciliğe başladığım dönemlerde, sene 97-98'lerde mesela İstanbul'da yatak sayısı fazlaydı, otel sayısı fazlaydı. Tabii ki bunun fazla olmasının vermiş olduğu şeyden dolayı herkes bir rekabet halindeydi. Ondan sonra tabii çok adil bir rekabet değildi bu. Yani şunu söylemek istiyorum, işte neydi? Otel fiyatları mesela çok düşüktü. Bizi İstanbul'dan bir firma aradığı zaman bana ilk söylediği şey şu olurdu. Aa, fiyatlarınız çok yüksek. İstanbul'da biz bunun yarı fiyatına kalıyoruz derdi. Ve biz de hep aynı cümleyi kurardık. Efendim orası İstanbul, otel çok fazla, o yüzden fiyatları düşük falan gibi. Şimdi geldiğimiz noktada bakıyorsunuz İstanbul'da çarpı 2 katı oldu otel sayısı. Ama şimdi fiyatları acayip uçuk ve düşmüyorlar da.
Evet.
Neden? Çünkü sürekli olarak bir şehirde bir aktivite var, bir organizasyon var. Ben İstanbul'a ne zaman gitsem bir kere gittiğimde de şehri herhangi bir konser organizasyonu, fuar organizasyonu, kongre olmadan görmedim. Hep sürekli hiçbir şey bulamazlarsa Lale Festivali falan. Hani kendilerince bir şeyler yapıp özellikle uluslararası platformda çok iyi şeyler yaptılar.
Evet, yaşayan bir kent olmanın bütün özelliklerini gösteriyor.
Aynen. Şimdi ne oldu? Otel sayısı artıyor ama bundan kimse şikayetçi değil. Ve fiyatları da evet, şimdi onlar iş tersine döndü. Şimdi onlar bizim iki katı fazlamızı satıyorlar. Neden? Çünkü doluyor sürekli. Çünkü hep bir şey var, talep var.
Biraz da gelir düzeyiyle de ilintili değil mi Esen Hanım? Yani gelir düzeyi de arttı ülkede yani.
Şimdi bir metropol şehir oldu yani İstanbul şu anda.
Evet, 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 evet.
Sadece kalabalık değil, aynı zamanda da birçok işte caz festivalleri yapıyorlar. Birçok organizasyonun olduğu dünya markası bir şehir oldu. Bunun da tadını sürüyorlar tabii şu anda.
Evet.
Hani geçmişle kıyasladığın zaman çok iyi noktada olduğunu ben bizzat kendim şahidim mesela.
Yani İzmir Fuarı bundan 15 yıl öncesine kadar bir markaydı, bir semboldü Türkiye'de.
Değil mi?
Yani sanatçı bile bir albümünü çıkartacağı zaman en iddialı sanatçı da olsa bu, İzmir Fuarı'nda ilk söylemeliydi o albümünü ki tanıtımını buradan yapmalıydı.
Tabii. Hı hı.
Öyle izlerdik yani medyadan.
Tabii. Tabii.
Ama ben henüz yeniyim ama son 3 yıldır fuar dönemlerinde İzmir'e geliyorum. Son 3 yılına tanık oldum.
Hı
Son 3 yıldır ben hayal kırıklığı yaşıyorum.
Evet.
İzmir'de fuar, eski fuarlıktan çıkmış panayıra dönüşmüş.
Tabii tabii, aynen öyle.
Tamamen bu çevredeki ilçelerimizin köylerinin insanları gelip panayır gezer gibi, bir köy pazarı gezer gibi geziyorlar.
Evet, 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 evet. Evet.
Dolayısıyla bu turizme de olumsuz yansıyordur.
Tabii ki yani artık İzmir Fuarı ile ilgili hiçbir beklentimiz olmadı. Şimdi mesela bizim tabii ki şehir otelciliğinde belli yoğun olduğumuz dönemler vardır. Fuar dönemleri bizim için çok değerlidir mesela. Hele bizim otelimiz için. Çünkü fuarın hemen karşısında olduğumuz için fuarlarda tabii ki o bizim otelimizin bulunduğu lokasyon ilk etapta en rağbet gören yer oluyor. Şimdi ama hiçbir zaman için şu anda geldiğimiz noktada İzmir Fuarı bizim için şey değil yani işte Ağustos ayında İzmir, Eylül ayında İzmir Fuarı var ama dolar demiyoruz ya da işte çok yoğun talep olur demiyoruz.
Evet.
Çok aşırı bir talep olur demiyoruz. Çünkü artık o eski şeyini yitirdi. Önceden bir aydı. Bir ay doya doya insanlar gerçekten sanatçılar olsun, o pavyonlar olsun hani tam anlamıyla sadece İzmir'in değil Türkiye'nin bir fuarıydı.
Kesinlikle ben işte şey diyeyim, ben Adana'dan kalkar İzmir fuarını takip ederdik, yani izlerdik.
Meşhurdu yani. Tabii tabii. Tabii. Bizim çocukluğumuzda da öyleydi ama şimdi gelinen şeyde 10 güne, ben yanılmıyorsam 10 güne düştü galiba. Artık takipte edemiyorum çok şey. 10 güne düştü fuar ve işin tabii ki şeyi kalmadı. Yani o tam tersi oldu aslında. O şeyinin devam edip o ne denir işte bir marka olmalıydı. Daha da artmalıydı şeyi ama onu devam ettiremediler maalesef. Tam tersi şu anda tam bir sizin dediğiniz gibi panayır oldu.
Evet. Programımızın sonuna da yaklaşıyoruz hızla. Ben dilerseniz sorulardan ziyade beklentilerinizi alayım biraz da.
Başka sorular varsa?
Yani sektörel anlamda devlet olarak herhangi bir teşvik kapsamında İzmir'e ek bir desteğe ihtiyaç var mı?
Hı hı.
Çünkü hazır İzmir'in bu hükümette böyle de bir şansı var. Kültür Turizm Bakanı İzmir'de.
Evet. Evet, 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 evet.
İzmir Milletvekili. Onun için direkt buradan
Hı hı.
mesajımızı sizin aracılığınızla, sektörün içinden birisinin aracılığıyla iletelim.
Hı hı. Evet, evet. Evet tabii ki o bizim için büyük bir şans. Kendimizi daha iyi ifade edebiliriz, daha iyi isteklerimizi dile getirebiliriz diye düşünüyorum. Ya da tabii ki bakanımızın İzmirli olması, İzmir'in neye ihtiyaçlarının olduğunu çok iyi bilmesi anlamına geliyor. İzmir'in işte marka şehir olma yolunda biraz desteğe ihtiyaç var. Güzel bir şehir. Ama tabii ki desteğe de ihtiyacı var. Yani hem maddi anlamda hem de tanıtımı anlamında bu yönde tabii bizim de üzerimize düşen görevler var. Sadece bunu devletten beklememek lazım. Ama herkes bu konuda bir birlik olur. İzmir'in en büyük sorununun bu olduğunu düşünüyorum çünkü. Herkes bir birlik olur ve aynı yere bakarsa, aynı şeyi yaparsa o zaman İzmir tabii ki çok iyi noktalara gelir. Otelciler olarak da bizim için de tabii ki bu daha karlı bir durum olur.
Evet, yönetmenimiz soruyor. Bence KC olabilir sevgili Serkan. Zaten programımızın sonuna geldik. Ben çok teşekkür ediyorum. Esen Hanım geldiniz, programımıza katıldınız.
Rica ederim. Ne demek, her zaman.
Bizimle en azından bilmediklerimizi paylaştık sizinle.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Bir başka Turizmirler'de tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah her zaman.
Evet değerli izleyenler, konuğumuz Residans Oteller'in müdüresi Sayın Esen Doğan Hanımefendi'ydi. Butik otelciliği konuştuk. Yaz sezon otelciliğini konuştuk. Açıkçası turizmde merak ettiklerimizi sorduk. Kendileri de samimiyetle yanıtladılar. Bir sonraki Turizmir programında buluşuncaya dek gönlünüzce güzel günler geçirin.
Land.